Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant'a yeni gelecek olan skin koleksiyonu Tigris koleksiyonu belli oldu. Çin yeni yılına özel olarak gelecek olan Tigris koleksiyonunu küçük bir tanıtım videosuyla birlikte tanıttılar. Ben daha öncesinde farklı bir koleksiyon gelebileceğini söylemiştim. O koleksiyona dair bir haber henüz ortada yok. O koleksiyon neye özel olarak gelecek, nasıl gelecek onu gerçekten merak ediyorum. Koleksiyonumuz içerisinde Shorty, Spectre, Operatör, Phantom ve Pala kılıç tarzında bir bıçak bulunuyor. Twitter'dan da paylaşım yapmıştım. Benim kaçırdığım bir noktaydı. Video içerisinde skinlerin premium olduğunu belirten bir nokta var. Beta adlı bir arkadaşımız bana bunu gösterdi. Bundan da yola çıkarak koleksiyonun yedi bin yüz Valorant puanı, silahların tekli olarak bin yedi yüz yetmiş beş, bıçağın da üç bin beş yüz elli Valorant puanı olacağını söyleyebiliriz. Yine bu skin koleksiyonuyla birlikte Çin yeni yılına özel olarak da küçük bir savaş bileti tarzı bir şey gelecek. Tıpkı yıl bir etkinliğine veya Arcane etkinliğine özel olduğu gibi. Yine bu tanıtım videosu içerisinde bu P E S'le birlikte verilecek olan bu silah uğurları, oyuncu kartları vesaire gösteriliyor. Yarın bir güncelleme gelecek N E'ye. Çarşamba sabahı da Türkiye'ye gelir. Bu skin koleksiyonu bu bahsettiğim P E S'te bu güncellemeyle birlikte oyuna eklenecektir. Yine yarın güncelleme N E'ye geldiği zaman bu skinlerin daha iyi görüntüleri, oyun içi görüntüleri ortaya çıkmış olur. Onları da sizlerle paylaşırım. Siz koleksiyon hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.